Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Evet, başlayalım. Hazırdı. Arkadaşlar, bu arada geçen videoda aldığım Charlie kostümü aldım.
I'm so gonna win everything.
O Mortis'i de ölseydim var ya. Abi hayır ya. Ultim boşa gitti. Edgar, Edgar, kaç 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 kaç. Crow var. Ay şeymiş Mortis. <coughs> Ölüyorum lan.
Tamam.
Hayır hayır hayır. Ama sesim gitti ya. Hayır hayır hayır, ölme ölme. Tamam, çok iyiyiz. Çok iyiyiz. O, tamam. Onu kozaladım. Heh. Ondan ben neden şunu kendimizi görüyorum? Biraz önce senin karakterini gördüm.
Defne değil.
Görmedim.
Arkadaşlar, bu arada yanımda kuzenim Defne de var. Bir de yanım... Neyse.
Ay.
Arkadaşlar, yanımda kısacası ablam var, konuşmak istemiyor.
Evet, bir de ben varım.
Şu Leon çok iyi ya. Klon falan çıkıyor.
Ah, Piper'ı kazanalım.
Yeşil Nita'yı öldürün.
Ben Piper'lıyım valla.
Öldürün. Pepper mi?
Hı hı. Piper'ı öldürmeye çalışıyorum.
Karşı tarafta iyi çıktı ya.
Evet.
7 olalım da.
Ama 9 olsak rahattayız. Şu an kimse ölmesin.
8-8.
İnternetim gidiyor ya. Videonun tam ortasında giderse var ya.
Aha. Ölüyorum.
O mu?
Of.
Çınar, niye sen bu karakteri aldın?
Kan Charlie ile iyi oynuyor.
Şuna kendini.
Aynen.
Ay. Hayır ya. Oha.
Ölmeyin.
Peki.
I'm only here for the
Ölürseniz var ya. Bir puan kaldı bakın. Ölürsen abla.
Kim öldü ki?
Ben.
Yine seni ben.
Allah'ım ya.
Neyse arkadaşlar.
Kaç kupanız gitti?
They say she herself.
52.
Hashtag haters.
2. Hazır. Tam ya yeneriz.
O.
Abi
İnşallah.
Biraz en sıkıntılı.
karakter ne?
Ems.
Evet.
En zaten.
Biraz ilk puan almışsın.
Kafam karıştı şu an.
Hayırlı olsun karşı.
Abi şunun şey ultisi.
Tamam, ben şunu kozaladım. <laughs> Büyüyünce kelebek olacak. 42 canla yaşıyorum, şaka mı?
Oo.
Vay! Bak şu kozaya çok yaklaşmayın. Oradan şimdi alarm çıkacak. Bak bu çıktı. Bu. Bu. Abi oyunun çok kötü kasıyor.
Oo, bayağı bir şey yaptık.
O ne oldu lan?
Ne? Ultimi kullandım.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Ekranım siyah beyaz oldu. Arkadaşlar uyku vakti mi oldu? Bu da kalmış.
Of.
Ölmeyin.
Kim öldü?
Kim öldü acaba?
Ölmeyin diyen kişi öldü.
Minos. Yo, Minos öldü canım.
Ölmeyin dedi.
Evet, başlayalım maça.
Hazır. Kim hangi karakter aldı? Abla sen Stu'yu mu aldın?
Charlie.
Ben neyi aldım? Brock mu almıştım?
Brock.
Ay Roza ne ya?
Benden bir tane daha var. Rosanna.
Bakayım. Sana karşı takımda bir tane daha var.
Evet. Bali ölmeyin. Oh.
O sırada Barley ölen Defne.
Ölmedin.
Şakasını diyorum ya. Arkadaşlar görüyorsunuz kuzenimin şaka algılama seviyesi.
Oh. Sen orkestra mısın?
Orkestra ne ya?
Ses çıkarıyorum hani
Ha şey diyor.
Yapıyor. What?
İster misin yani?
Bakın Griff'i 2 dakika kozaladım.
<clears throat>
Oh, ne oldu?
Şu koza işi çok iyi he.
Haklısın.
Aslında böyle nakavtta falan çok işe yarar. Tek tek kaldığında. Hadi hadi Barley'i öldürün ha.
Oh, öldürdü. Çok iyiydik.
Defne.
Efendim.
Ay yıldız oynuyor musun?
He.
16. Abi 400 ama bir kupon kaldı. Ama 400'de maalesef bir şey gelmiyor.
Hazır mısınız? Hazır.
Başka bir savaşa geçeyim mi?
Bence kal.
Tamam.
Bakalım karşı tarafa. E? Aynı karakterler resmen.
Ay sesim gitti. Aa.
Öksür.
Öksüremiyorum ki.
<clears throat> Ya.
<coughs> Geçti galiba.
Geçmiş. Dynamite'ı öleceğim.
Bundan bahsettim ama. Bir tane sıfır.
Yes.
Özgüvenim tavan için.
Oha. Ortalık karıştı resmen.
Abi şu Edgar'ı öldür yoksa ben onu gerçek hayatta öldüreceğim. 8 bit sen kozayı hak ettin. Hatta daha kötüsünü bile hak ediyorum. Kelebek olasıya kadar kelebek 8 bit. De bombası. Wow.
Ha?
Double takedown.
Sayı kaç kaç şu an bakmadım ben.
Kim öldü abi?
Ben öldüm abi.
Minasu senin ben. Neyse. Şey neyse onu görmüyoruz. 4 puan kaldı. Wow, takedown.
Kim öldü?
Defne kim öldü diye sorup durmayın abi.
Minasu. Oh tamam zafer. Ama bir kişi daha ölse kaybediyorduk.
Allah'tan ölmedik.
Yani.
Karakteri gözüküyor.
İyi değil mi bu karakter?
Telefon kapalı. Ya. Şimdi söyleyeyim sana.
Nasıl var?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi size bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceğim?
Çınar.
Hadi devam ediyoruz. Beni koruyun, beni koruyun.
Sen
Kral!
ne yapıyorsun Çınar ya?
Aslan. Aslan parçası Ecelin geliyor.
Ultim geliyor.
Adam benim ecelimi getirdi lan. Ölenin var ya.
Oha, gözümün içine soktu beni. Seni gıcık.
Kime diyorsun?
Beni şu tara var ya. Gözüne soktu beni.
Gözüne soktu.
Evet.
E gözüne girmişsin kızın işte, ne güzel.
Ben birazdan sana göstereceğim gözünü bitireceğim.
<laughs> Aynen. Hesabım banlayacak. <coughs> Ay gıcık geldi ya.
Bir maç daha kazanamayacağım.
Evet.
Bir maçta ama
Sonra elmas kapmaca.
benim görevim yok abi. Bana hiçbir şey fark etmez.
Hedef ne?
Öbür tur elmas kapmaca oynayalım mı?
Ok. Benim için fark etmez.
O zaman şu oynayalım, robot işgali.
Abi çılgın ikideyiz. Çok zor. Hele hele biz üçümüz var ya. Acaba boss'u şey alabilir miyim? Çok merak ediyorum. Stri ilk puanı aldı hem de benden. Tedri bombasım. Kim öldürdü? Onun alnından öpeceğim de. Double takedown. Artık ölmeyin abi. Abi El Primo'ya da ölmeyin ya.
Çınar sen ölüyorsun ya. Sus.
Ben mi öldüm El Primo'ya? Öldü bombasçı. Abi 18 canlı yaşıyorum. Ne diyorsunuz?
Ben lakin 5 canlı yaşarken öldüm.
Abi benim hiç hasar yememem lazım. Oğlum hem Nita'nın hem de Brock'un mermilerinden kaçtım. Heh. Sonunda öldüm.
Oo, çok gerideyiz ya.
Abi buradan sonra öleni var ya.
Şu anladık.
Ölmeyin. Hiç ölmeyelim. Arkadaşlar iki tane kapatıyorum. Evet, tekrar açtım. Aha Minus'un karakterine zoomlandım.
<clears throat> Minasucuğum. Yeni etkinlik gelmiş.
Ne?
Yeni etkinlik gelmiş, ona baktım. Bunda kalayım ya. Ha? Kalayım mı? Ha. Kalayım mı?
Bakacağız şimdi.
Bakacağız. Hiç çok iyi oynayamam ama.
Çok iyi oynayamıyorsan nasıl olmaz rütbe?
Of ya benim ağrıyor.
Ne orası boşa. Let's go time. Arkadaşlar hemen eşitlemeliyiz. Hayır hayır. <coughs> Abi şu Dari'yi hem öldürün ya.
Dara.
Dari.
Daryl.
Oğlum şu şeyin içinde olan kutunun içinde.
Oo, çok gerideyiz. Bir sayı önde.
Abi şaka mı? Şaka mısın? Gerçekten şakasın. Şaka mısın? Aferin. Aferin. O 8 bit kimden? Alnından öpeceğim valla. Bak ben birinin üzerine atladığımda siz de ona vurun. Vurun vurun vurun. Yapıştır kolda.
Aynen ya.
Uf, abi ya.
Ya knockout oynayalım daha iyi.
Oha 4 kupam düştü. Abi Allah aşkına knockout oynayalım ya. O neye bastım lan ben? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Like atmayı unutmayın.